Kanalıma hoş geldiniz. Bugün konuşacağım konu narsistlerin ikinci evliliğiyle ilgili olacak. Bununla ilgili bir video çekmemi istediniz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bakın, sizden sonra biliyorum çoğunu stalk yapmaya devam ediyor. Onun hayatını merak ediyorsunuz. Mutlu mu, mutsuz mu? Hepiniz sizden sonraki evliliğinde ya da ilişkisinde narsist bireylerin mutsuz olmasını istiyorsunuz. Bunu görmek istiyorsunuz. Haklısınız. Çünkü ilişki içerisindeyken sizi o kadar çok suistimal etti ki, o kadar çok kullanmaya çalıştı ki ve kullandı da. Sizi mutlu etmedi, hep kendi egosunu tatmin etti. Sizi sadece bir nesne olarak gördü. Sizin her türlü maddi, manevi neyiniz var ise bunlardan yararlandı. O yüzden tabii ki anlıyorum, onların da mutlu olmasını istemiyorsunuz. Narsistler, hep söylüyoruz bunu zaten. Bir ilişki bittikten hemen sonra yeni bir ilişkiye zaten yelken açarlar. Çünkü onlar beslenmeden yaşayamazlar. Tıpkı vampirlerin kan emerek yaşadığı gibi, filmlerde bunu hep görüyorduk. Onlar da bir başka insanın, empatların enerjisini emerek hayatta kalabilirler ve var olabilirler. O yüzden ister yani evlilik olarak da ikinci evliliği olarak da beni dinleyebilirsiniz ya da sizden sonraki ilişkisiyle de alakalı dinleyebilirsiniz. Bu insanlar, narsist bireyler hemen sizden sonra yeni bir ilişkiye yelken açacaklardır. Zaten sizinle ilişki içerisindeyken de hep söylüyoruz, cepte tuttukları diğer adaylar vardır ve onlarla flörtleşiyorlardır ki sizinle işi bittiği zaman hemen rahatlıkla hiç boşta kalmadan onlara geçebilsinler. Siz şimdi dışarıdan izlediğinizde sosyal medyasında vesaire hep diyoruz ya, onların bir vitrini var. O vitrini en güzel şekilde kullanıyorlar. Karşı tarafı, çevresindeki insanlara ben mükemmel insanım imajı çiziyorlar. Ben çok güzel bir hayat yaşıyorum imajı çiziyorlar. O yüzden bu insanların lütfen mutsuz olabileceklerini, bunu görmeyi beklemeyin en azından. Yani onların mutsuz olduğunu bilin. Onlar çünkü tatminsiz ve doyumsuz insanlar. Onlar hiçbir zaman mutlu olmayacaklar. Hep diyoruz bunu. Vicdan olmayan, içinde iyi niyet olmayan, insanların kötülüğünü isteyen, bu kadar kıskanç olan kişiler nasıl mutlu olabilirler hayatlarında? Mümkün değil. Ama o vitrin hep güzel görünmek zorunda. En iyi haliyle orada var olmak zorundalar. O yüzden beraber olduğu ister ikinci eşi olsun, ister üçüncü eşi olsun, ister flörtü olsun, her neyi olursa olsun onunla kalkıp da sizlerin ya da başkalarının göreceği bir platformda kötü bir anını paylaşmayacaktır. Tabii ki el ele olacaktır, güzel sözler orada olacaktır. Çok büyük aşk yaşıyormuş gibi bir imaj çizecektir. Çünkü size de oynuyorlar. Çevresindeki insanlara da oynuyorlar. O yüzden ne olur artık çok rica ediyorum. Onların, ben çünkü mesajlarınızda da okuyorum. Her birinizin mesajını tek tek okuyorum ve muhakkak yorum yapmaya çalışıyorum. Özel seanslarımda da işte çok mutlu görünüyor. Bana mı bunu yaptı sadece? Yeni evli olduğu kişiye yaşatmıyor mu, yapmıyor mu? Benim günahım neydi gibi sorular yöneltiyorsunuz bana. Yok böyle bir şey. Size ne yaptıysa aynısını yeni kurbanına da yapacak. Aşama aşama size ne yaşattıysa bunları ona da yapacağını lütfen bilin. Bunun farkında olun. Öyle bir dünya yok. Onların öyle bir dünyası yok. Sadece ona değersizleştirmemiştir ilk etapta. Size de yapmadı bunu zaten. Sebebi ne? Çünkü sizden faydalanabileceği şeyler vardı. Sömüreceği bazı şeyler vardı. Ve o dönemler sizi nasıl love bombing yaptı, elde etti, kandırdı. Onlara da aynı şeyi yapıyor. Muhakkak çıkarı vardır. Madden ondan besleniyordur, çevresinden besleniyordur. Yani bakın normal insanların hesap edemeyeceği o kadar ufak şeyleri bile hesap kitap yaparlar ki bu narsistler. Şaşar kalırsınız yani bu kadarını da mı ya yapıyor dersiniz. Evet, aynen öyle. Bu kadarını da yapıyorlar arkadaşlar. Ufak şeylerin bile hesabını yapıyorlar. Yani birinden bir şeyi bedavaya getirtebiliyorsa bu ne olursa olsun, bu cüzi rakamlı bir şey de olabilir. Ondan faydası varsa o insan da ilişkisini ve iletişimini iyi tutar. Sizinle neden işi bitti? Ya sizden yararlanacağı şeyler bitti, o yüzden bu ilişki bitti. Ya siz artık bu insanların narsist olduğunu anladınız, bu bilince vardınız, siz ayrıldınız. Dolayısıyla sizi artık sömürememeye başladı ve yeni sömüreceği adaylara geçti. Yani şunu bilin artık, bir narsist kendi dışında hiç kimseyi mutlu edemez. Zaten etmek de istemez. Onun tek önceliği kendisidir. Beraber olduğu insan onu beslemek zorunda, onu motive etmek zorunda, onu mutlu etmek zorunda, onun egosunu tatmin etmek zorunda. Kendilerine köle arıyorlar bu insanlar. Ne olur önünüze bakın artık. Sayısız videolar var narsistlerle ilgili ve çok çoğalmaya da başladılar. Narsist birey olarak bakın adlandırıyorum. Kadını erkeği fark etmiyor. Hepsinin yaptığı şeyler 3 aşağı 5 yukarı aynı.
Üzülmeyin. Yani hepimizin bu hayatta yaşadığı olumlu olumsuz tecrübeler var. Siz de lütfen şu kafada olun artık. Yani bunu ben yaşadım, tecrübe edindim. Evet, ağır olabilir. Kiminiz belki bir yıllık bir ilişkisini bitirdik. Belki kiminiz 20-30 yıllık bir evlilik yaşadınız bir narsist bireyle ve bunu bitirdiniz. Çok zor. Duygusal anlamda çok çöktünüz. Maddi anlamda çok zararlara uğramış olabilirsiniz. Ama bakın artık hayatınızda yok bu insan. Kurtuldunuz ve siz çok güçlüsünüz. Eninde sonunda da kalkacaksınız ayağa tekrardan. Emin olun zaten narsistin size yaşattıklarını bıraktıktan sonra, yani arkanızda o insanı bıraktıktan sonra hafifleyeceksiniz, rahatlayacaksınız, üstünüzden bir yük kalkacak. Çünkü siz devamlı onu tatmin etmeye çalışan kişiydiniz. Devamlı onu mutlu etmeye çalışan kişiydiniz. Bu çok yıpratıcı bir şey. Bir ilişki neden yaşanır? Alma verme dengesi her zaman bir ilişkide olmalıdır. Bir insanı mutlu edersiniz, karşılığında o da sizi mutlu eder. Siz ona huzur veriyorsanız o da size huzur vermelidir. Siz sevgi veriyorsanız ondan da sevgi görmelisiniz ki bu ilişki istikrarlı, düzgün bir şekilde ilerleyebilsin. Ama devamlı sizin verdiğiniz, devamlı sizin yaptığınız, sizin verici olduğunuz bir ilişkide siz neredesiniz? Siz kendinize bunu gerçekten layık görüyor musunuz? Bence artık neden benim başıma geldi? Niye ben bunu yaşadım? O mutlu mu? O çok güzel bir hayat mı yaşıyor? Kafasından çıkın, sıyrılın ve bunları artık arkada bırakın. Bırakın ki önünüze bakın. Bırakın şu lanet olası narsistleri ya. Ne yaparlarsa yapsınlar. Size ne yaptılar? Siz şu an ne durumdasınız? Buna mı üzülüyorsunuz? Yani size bunları yaşatmış insanların sizden sonra belki size yaşattıklarından daha da kötüsünü yaşatacağı insanlara mı kıskanıyorsunuz? Onlara mı özeniyorsunuz, imreniyorsunuz? Ben sizin yerinizde olsam o insanlara üzülürüm ve acırım. Çünkü sizin yaşadıklarınızı o da yaşayacak. Diyorum ya, bu narsistlerin eline bir metin veriliyor, bir senaryo veriliyor ve kendileri yazıyorlar bu senaryoyu. O kadar da iyi oyuncular ve başlıyorlar o senaryoyu oynamaya. Bir tek orada figüranlar karşısındaki oyuncular değişiyor, kurbanlar değişiyor. Ayşe oluyor, Ahmet oluyor, Mehmet oluyor, Fatma oluyor. Onlar için bu kadar. Hani onların hayatına aldığı hiçbir kimsenin hiçbir değeri yok. Çünkü bu insanlarda his yok, sevgi yok.
Sadece bakıyor. Ha diyor, bunun bu şeyi benim işime yarar. Güzel, ben bundan yararlanabilirim. Bunun kariyerinden yararlanabilirim, onun isminden yararlanabilirim. Ötekinin parasından yararlanabilirim, diğerinin güzelliğinden yararlanabilirim. Hep bakıyor, yararına ne geliyorsa, menfaatine, çıkarına ne geliyorsa o yönde ilerliyor. Tek düşündüğü şey kendi mutluluğu. Bu insanlar eninde sonunda yalnız kalacaklar. Çünkü normal zekaya sahip bir insan eninde sonunda o kişinin normal bir insan olmadığını zaten anlayacaktır. Ama bir yıl sonra ama 20 yıl sonra fark etmiyor. Normal bir ilişki yaşamadığını anlayacak ve mutsuz olacak. Eninde sonunda da o insandan ayrılacak. Dolayısıyla bu insanlar yalnız kalmaya mahkumlar. Siz önünüze bakın. Ondan kurtulduğunuz için bence şükredin. Ve hep diyoruz, bakın yani bu insanların ne olur geri dönmesini falan beklemeyin. Ve istemeyin de böyle bir şey zaten. Ya neden sizi bu kadar mutsuz eden, sizi bu kadar değersizleştiren, sevmeyen ve sizden devamlı faydalanan, yararlanmaya çalışan bu kadar kötü kalpli insanları neden tekrar hayatınıza geri istiyorsunuz? Evet, boşlukta hissedeceksiniz. Çünkü çok psikolojik oyunlar oynadı size. Aklınızı karıştırdı. Bütün duyularınızla oynadı. Belki sudan çıkmış balık gibi de hissediyor olabilirsiniz. Ama lütfen onun sergilediği o saçma sapan gerçek dışı sosyal medyasında ya da dışarıda oynadığı oyuna gelmeyin. Evliliğinde mutlu mu? Hayır değil. Olmayacak da belli bir zaman sonra aldıkları ona yetmemeye başlayacak. Doyumsuzlar çünkü doymak nedir bilmiyorlar ki. O yüzden lütfen takılı kalmayın. Beni mutlu etmedi ona ediyor mu? Siz size ne yaptığına takılı kalın. Sizde ne kadar büyük yaralar açtığına, ne kadar büyük kayıplar yaşattığına bakın. Ve onu gerinizde geride bırakın. Şükredin ve önünüze bakıp ilerleyin. Kendi psikolojik olarak zaten normale döndüğünüzde fizyolojik olarak da fiziksel olarak da sağlık problemi yaşıyor olabilirsiniz. Çok normal. Çünkü çok stres altında kaldınız. Çok negatif şeyler yaşattı size. Ama toparlandıktan sonra hak ettiğiniz insanı ve ilişkiyi hayatınıza çekeceksinizdir. Hep diyorum, yani bir narsistle beraber oldunuz diye herkes kötü değil, kapılarınızı da kapatmayın. Sadece daha dikkatli, daha temkinli davranın ve daha sağlıklı ilişkiler kurmaya çalışın. Alma verme dengesine de lütfen ilişki içerisinde dikkat edin. Verici davranmayın.
Her şeyin fazlası zarardır bakın. İyiliğin de fazlası zarardır. Çünkü sizden gitmeye başlar. Karşı taraf size ne kadar veriyorsa siz de ona o kadar vermeye çalışın lütfen. Bu dengeye dikkat edin sadece. Bunu dengede tutabilirseniz güzel bir ilişki, sağlıklı bir ilişki yaşarsınız. Ama narsist için artık üzülmeyin. Sizi bakın ne duruma düşürdü. Kendinizi ne kadar kötü hissediyorsunuz. Bunların bütün sebebi narsist. Sizin beraber olduğunuz bu narsist kişi. Takılı kalmayın kimle beraber olduğuna. Stalklamayın lütfen. Size ne faydası var? Yani onun hayatını didiklemenizi, onu seyretmenizi, orada burada, onunla bununla, bunları görmenizin size ne gibi bir faydası var? Onu ne kadar görmezseniz, onun hayatını ne kadar merak etmezseniz, siz kendi hayatınıza odaklanacaksınız. Kendi mutluluğunuz için ne yapmanız gerektiğine odaklanacaksınız. Bırakın artık onun hayatını. Yeterince uğraşmadınız mı onun için? Onun için yeterince şeyden vazgeçmediniz mi? Belki ailenizden vazgeçtiniz, arkadaşlarınızdan vazgeçtiniz, işinizden vazgeçtiniz. Birçok şeyinizi bıraktınız. Değdi mi? Hayır. Koca bir hiç olduğunu gördünüz. Zamanınızı çöpe attığınızı da gördünüz. Bunlara üzülmüyor musunuz? Tamam, o zaman bırakın artık lütfen, daha fazla üzüleceğiniz şeyler yapmayın. Ben kendi hayatım için ne yapmalıyım? Ben kendimi mutlu etmek için ne yapmalıyım? Buna kafa yorun. Bırakın onun ikinci, üçüncü evliliğini. Kimle ne yapıyorsa yapsın. Sizden gitti mi? Ne mutlu size. Ne kadar şanslısınız. Bunun ne olduğunu ilerleyen zamanda sizler anlayacaksınız. Şu an belki yeni ayrıldınız, çok büyük travmalar yaşıyorsunuz, çok acı çekiyorsunuz, ne olduğunu anlayamadınız. Belki daha bu kişinin narsist olduğunu yeni yeni anlıyorsunuz. İlk defa belki narsist bir insanla bir evlilik ya da bir birliktelik yaşadınız. Bilemeyiz karşımıza nerede, ne zaman, kimin çıkacağını. Ama bir şeylerin farkına vardıktan sonra da lütfen hayatınızla ilgili doğru kararlar alın artık. Ve onları bırakın geride bırakın. Hayatta kendinize yapabileceğiniz en büyük iyilik bu. Onlar mutlu değiller. Sizi rahatlatacaksa bunu bilin. Anlık hazlar yaşıyorlar. İnsanları geri zekalı yerine koymaktan mutluluk duyuyorlar. Kandırmaktan, kullanmaktan son derece haz duyuyorlar. Bu kadar kötü insanlar. Böyle bir insanı neden hayatınıza isteyesiniz? Ne için? Size acı çektirsin diye mi?
Geçecek. Seanslarımızda bir sürü narsist kurbanı insanlarla konuşuyoruz. Seans yapıyoruz. Aşama aşama nasıl düzeldiklerini görüyoruz. Hep söylüyorum. Kendi kendinize başaramıyorsanız da lütfen destek alın. Ama bunu kafaya koyun. Yani ben artık onun enerjisinden çıkacağım. Onu geride bırakacağım ve kendi hayatıma odaklanacağım deyin. Ve onların sergilediği gerçek olmayan hayatı seyretmekten vazgeçin. Çünkü gerçek değil. Yaşadığı hiçbir şey gerçek değil. Ne kahkahaları, ne dışarıya sergilediği o güzel görüntüler, güzel şaşalı hayatı. Hiçbir şey gerçek değil. Sizi de öyle kandırdı. Yeni kurbanlarını da öyle kandıracak. Oyun oynayarak. Çünkü gerçekte acınası bireyler. Hiçbir şeyi halledemeyen, başarısız bireyler. O yüzden bence ne kadar şanslı olduğunuzu bilin. Hayatınızda artık olmadığı için ve önünüze bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiler.